Merhaba sevgili öğrenciler. beşinci sınıf Fen Bilimleri dersinin birinci yazılıya hazırlık çalışması için bugün sizlerle Güneş, Dünya ve Ay ünitesini hep birlikte kısaca işleyeceğiz. Ünitemizi işledikten sonra arkasından etkinlik ve soru çözümleriyle pekiştireceğiz. Hadi gelin hep birlikte o halde Güneş, Dünya ve Ay ünitemizin içeriğine şöyle bir göz atalım. Bakalım Güneş, Dünya ve Ay ünitesinde ilk konu başlığımız nedir? Hepinizin de hatırladığı gibi sevgili öğrenciler, ilk konu başlığımız Güneşin yapısı ve özellikleri. Bildiğiniz gibi Güneş dünyamıza en yakın orta büyüklükte bir yıldızdır. Ve dünyamızdan daha uzakta, daha parlak ve daha sıcak ve daha büyük yıldızlar olduğunu da biliyoruz çocuklar. Ve Güneşin yapısında hidrojen ve helyum gazları bulunur. Bu hidrojen ve helyum gazları birbirlerine dönüştükleri esnada çocuklar sürekli bir patlama meydana gelir. Ve bu patlamalar aslında uzaydan izlenebilir ancak sesleri duyulmaz. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki uzay boşluğunda ses yayılmaz çocuklar. Ve güneşin bu patlamalar esnasında çok çok sıcak olduğu tespit edilmiş. <clears throat> Ve yüzeyinin sıcaklığının altı bin santigrat derece iken güneşin katmanlardan oluştuğunu öğrenmiştik ve güneşin en iç katmanının sıcaklığının ise on beş milyon santigrat dereceyi bulduğunu biliyoruz sevgili öğrenciler. Ve bu detayları hiç unutmuyoruz. Peki güneşin birazcık daha iç yapısına ve detaylarına bakacak olursak. Şunu biliyoruz sevgili öğrenciler. Güneş dünyadan çok uzakta. Ama güneşi dünyadan çok uzakta olduğu için bizler çok çok küçük görüyoruz. Aslında güneş dünyadan boyut olarak çok daha büyük. Fakat bize uzakta olduğu için onu küçük görmemize neden oluyor. Yani buradan şunu çıkartabiliriz sevgili öğrenciler. Dünyaya uzakta olan gök cisimlerini boyutları büyük olsa dahi nasıl görüyoruz? Çok daha küçük görebiliyoruz. Hatta bunu şöyle söyleyebilirim boyutlarını karşılaştıracak olursak. Güneşin içerisine çocuklar yaklaşık olarak bir milyon tane dünyayı sığdırabiliyoruz. Evet bakın bu kadar büyük güneş dünyamızdan. Ve şekli tıpkı dünyanın şekli gibi küreye benziyor çocuklar. Ve aynen dünya gibi güneş de içten dışa doğru katmanlardan oluşuyor. Biliyor musunuz sevgili öğrenciler? Galileo Galilei adlı bilim insanı kendi icat ettiği teleskopla ilk defa güneşin üzerindeki lekeleri gözlemlemiş ve bunlara güneş lekesi adını vermiş ve bu lekelerin etrafına göre çok soğuk olduğunu tespit etmiş çocuklar. İşte bu soğuk bölgelerin adı güneş lekesiydi ve bu lekelerin sürekli güneşin yüzeyi üzerinde aynı yöne doğru kaymasından ötürü çocuklar güneşin kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaptığı ispatlanmıştır. Ve Bu dönme hareketinin de çocuklar saat yönünün tersine, yani batıdan doğuya doğru olduğunu biliyoruz. Aynen dünya gibi güneş de saat yönünün tersinde, yani batıdan doğuya doğru hareket etmektedir. Peki hadi gelin şimdi de ayın yapısı ve özelliklerini inceleyelim çocuklar. İkinci konu başlığımız. Dördüncü sınıftan beri bildiğimiz ve konu olarak işlediğimiz ayı inceleyelim. Ay biliyorsunuz ki çocuklar dünyamızın tek doğal uydusudur ve dünyamıza en yakın gök cismidir. Ay bir ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışınlar sayesinde dünyadan gözlemlenebilir. Yani ayın kendisinin iç yapısında bir ışık yaymadığını ve bu sebepten ötürü de güneşten aldığı ışınlar sayesinde dünyadan görüldüğünü unutmuyorsunuz çocuklar. Ay dünyamızdan küçüktür. Hatta şunu söyleyebilirim. Dünyanın içerisine görselde gösterdiğim gibi çocuklar altmış dört tane ay sığdırabiliyoruz. Çünkü dünyanın çapı ayın çapının yaklaşık dört katı kadar büyüktür çocuklar. Ve içerisine altmış dört tane dünya sığabiliyor. Peki dünyadan baktığımızda ay dünyadan küçük olmasına rağmen güneş kadar görünmesinin bir nedeni var çocuklar. Güneşe göre dünyamıza çok daha yakın olduğu için çocuklar, dünyamıza yakın olan gök cisimleri daha büyük görülür. Bakın biraz önce söylemiştim. Güneş dünyamızdan çok daha büyük olmasına rağmen dünyadan uzakta olduğu için onu daha küçük görüyorduk. Ancak ay dünyamıza çok daha yakın olduğu için dünyadan bakıldığında güneş kadar büyük görünebilir çocuklar. Çünkü dünyamıza yakın gök cismidir diyoruz. Peki ayın başka ne gibi özellikleri var biliyor musunuz çocuklar? Ayda atmosfer yok denecek kadar azdır. Hatta incedir diyebiliriz. Atmosferi olmadığı için de çocuklar ayda çeşitli hava olaylarına rastlanamıyor. Ve rüzgar, yağış diyebiliriz, örnek verebiliriz bunları. Ayda bu hava olaylarına rastlanamadığı gibi gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkının da çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Biliyor musunuz çocuklar, Ay'a ilk ayak basan bilim insanı astronot Neil Armstrong'tur çocuklar. Ve Ay'da çok büyük bir ayak izi bırakmıştır. Ve bu onun ayak izi sonsuza kadar ay üzerinde silinmeyecektir çocuklar. Bunun bir nedeni var. Çünkü çocuklar ayın yüzeyi toz tabakası ile kaplıdır. Ve ayda çeşitli hava olayı gözlenmediği için o toz tabakası hep orada kalır ve üzerindeki izler de sonsuza kadar kalmaya devam eder çocuklar. Bunu unutmuyorsunuz.
Ve ayın şeklinin küreye benzediğini, aynen dünya ve güneş gibi küreye benzediğini, hatta ayın yüzeyinde kayalıkların, vadilerin, yüksek dağların bulunduğunu unutmuyorsunuz. Bir de ayın yüzeyinde küçük küçük çocuklar, hatta bazı boyutları büyük olabilir, krater dediğimiz çukurlar vardır. Peki bu çukurlar nedir biliyor musunuz? Ayın yüzeyine çarpan gök cisimlerinin oluşturduğu çukurlardır çocuklar. Gök cisimleri çarpa çarpa ayın yüzeyinde çukurlar açmıştır ve biz bu çukurlara krater adını veriyoruz. Ve sevgili öğrenciler, ayda yaşam yoktur. Evet, ayda yaşam yoktur. Çünkü çocuklar, bizler için, canlılar için gerekli olan hava, su, sıcaklık gibi şartlar hiç uygun değildir. Uygun olmadığı için de ayda bir yaşam olması mümkün değildir sevgili öğrenciler. Peki, ayın büyüklüklerinden size bahsetmiştim. Hadi gelin o büyüklükleri şöyle gündelik hayatta kullandığımız toplara benzetelim. Sevgili öğrenciler, güneşi karşınızda gördüğünüz bir pilates topuna benzetecek olursak, dünyayı tenis topuna, ayı da çocuklar pinpon topuna benzetebiliriz. İşte güneş, dünya ve ayın birbirlerine göre büyüklüklerini gündelik hayatta kullandığımız, oynadığımız hatta toplara benzetebiliyoruz çocuklar. Evet, bu bilgiyi de unutmuyorsunuz. Devam ediyoruz. Sevgili öğrenciler, gelelim ayın hareketleri ve evrelerine. Bildiğiniz gibi ay dünyamızın uydusuydu ve dünyamıza en yakın gök cismiydi. Dünya ve güneş kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönüyor çocuklar. Ay da kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönüyor ve aynı zamanda ay dünyamızın etrafında dolanıyor çocuklar. Dünyamız da güneşin etrafında dolandığı için ay da dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanma hareketi gerçekleştiriyor. İşte bu hareket ayın dünyadan farklı farklı şekillerde görünmesine neden oluyor çocuklar. Peki nedir bu farklı şekiller? İncelediğimizde işte bunları göreceğiz. Ayın evreleri. Sevgili öğrenciler, ayın toplamda dört tane ana, dört tane de ara evresi vardır. Ana evreleri sayacak olursak yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün çocuklar. Ara evrelere bakacak olursak sol tarafta yeni ay ve son dördün ilk dördün arasında hilal evreleri, Yine dolunay ile son dördün ve ilk dördün arasında ise çocuklar şişkin ay dediğimiz ara evreleri gerçekleşiyor. Peki bu evreler ne kadar zamanda gerçekleşiyor öğretmenim derseniz çocuklar, ayın evreleri çocuklar iki ana evresi arasında geçen sürenin bir hafta yani yedi gün olduğunu unutmuyoruz. Örneğin yeni ay ile ilk dördün arasında bir haftalık bir zaman dilimi var. Diğer ana evreler arasında da birer hafta zaman geçmek zorunda çocuklar. Anlaştık mı? Peki devam edelim. O halde ayın evrelerini şöyle detaylıca birlikte inceleyelim çocuklar. İlk evremizin adı yeni ay evresi. Evet, bir numaralı evremiz. Ayın güneş ve dünya arasına girdiği, üçünün de aynı doğrultuda olduğu evredir sevgili öğrenciler. Bu evrede dünyadan baktığımızda ayı göremeyiz. Çünkü ayın dünyaya bakan yüzü ışık almaz çocuklar. Bu yüzden biz de dünyadan baktığımızda ayı gözlemleyemeyiz. Gördüğünüz gibi içerisinin karanlık olduğunu görüyoruz. İkinci evremiz ilk dördün evresi. Ayın dünyaya bakan yüzünün çocuklar sağ tarafının aydınlandığı, hatta aydınlık olan kısmının yarım daire biçiminde görüldüğü, hatta ve hatta D harfi şeklinde görüldüğü evresidir çocuklar. Buna ilk dördün adını veriyoruz. Geçiyoruz üçüncü evremize. Üçüncü ana evremiz dolunay çocuklar. Dolunay'a baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Ayın dünyaya bakan yüzünün pırıl pırıl bir tepsi gibi parladığı, tamamen aydınlandığı bir evredir. Ayın aydınlık kısmı gördüğünüz gibi tam bir yuvarlak daire şeklinde görülebilir. Dediğim gibi parıl parıl bir şekilde ayı gökyüzünde rahatlıkla gözlemleyebiliriz sevgili öğrenciler. Peki gelelim ayın diğer evrelerine, yani son evresi dediğimiz son ana evresi çocuklar nedir? Hatırlayalım hep birlikte. Son dördün evresi sevgili öğrenciler. Evet, son dördün evresini hemen birlikte inceleyelim. Evet, son dördün evresine baktığımızda ayın dünyaya bakan yüzünün sol tarafının aydınlandığı evredir diyoruz çocuklar. Bakın, sol tarafının aydınlandığı evre işte burada. Yani buna ters D şeklinde de görülür diyebiliriz çocuklar. Ters D harfiyle de gösterebiliyoruz.
Aynen aydınlık kısmı yarım daire şeklinde görülebilir. Sol tarafı aydınlanır diyoruz. Dördüncü ana evremiz. Peki sevgili öğrenciler, yeni ay ile son dördün ve ilk dördün arasında kalan ara evremizin adı neydi? Hilal'di. Evet, Türk bayrağımızda da olan değil mi çocuklar? Ayın hilal şekli. Yeni ay evresinden önce ve sonra görülen bu hilal dediğimiz ara evresi sevgili öğrenciler bir ayda iki kere gerçekleşiyor bu evre. İki defa gökyüzüne baktığımız zaman gözlemleyebiliyoruz. Peki diğer ara evremiz olan şişkin ay çocuklar dolunay evresinden önce ve sonra gözlemlenebilir. Yine ayın bir ara evresidir. Bu ara evre de çocuklar yine hilal gibi bir ayda iki kere gözlemlenebilir. Yani sevgili öğrenciler, ara evreler bir ay içerisinde iki defa gözlemlenebiliyor. Ana evreler ayda bir kere gözlemlenebiliyor diyebiliriz sevgili öğrenciler. Anlaştık mı? Peki o halde ayın evrelerini de gördüysek hemen devam edelim. Güneş, dünya ve ayın birbirlerine göre dönme ve dolanma hareketine. Sevgili öğrenciler, biraz önce bahsettiğim gibi dünya karşınızdaki görselde de gördüğünüz gibi kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru hareket ediyor. Yani saat yönünün tersi. Aynı zamanda dünya güneşin etrafında da yine batıdan doğuya doğru dolanma hareketi gerçekleştiriyor. Ve bu her iki hareketin de batıdan doğuya yani saat yönünün tersinde olduğunu unutmuyorsunuz çocuklar. Güneşin de kendi etrafında yine saat yönünün tersi yönde döndüğünü biliyoruz çocuklar. Peki sevgili öğrenciler, dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketini bir günde yani yirmi dört saatte tamamlıyor. Ama güneşin etrafındaki dolanma hareketini bir yılda yani üç yüz altmış beş günde tamamlıyor diyebiliriz. Peki gelelim Ay'a. Ay da kendi etrafında ve dünyanın etrafında batıdan doğuya doğru saat yönünün tersinde dönüyordu. Peki Ay kendi etrafındaki dönme hareketini toplam yirmi yedi günde tamamlar çocuklar. Ve dünya etrafındaki dolanma hareketi de yine yirmi yedi gün sürer diyoruz çocuklar. Bunu unutmuyorsunuz. Bu bilgi önemli. Sorularda karşınıza çıkacaktır. Peki hadi gelin o halde konumuzun bilgilerini güzelce öğrendiysek konumuzu pekiştirmek için etkinliklerimizi çözelim. Arkasından da test sorularımıza bakalım çocuklar. Peki aşağıda verilen soruları doğru ya da yanlış olarak cevaplayacağız.
Birinci sorumuz diyor ki bize, güneşin yaydığı ışığın tamamı dünyaya ulaşır. Sevgili öğrenciler, güneşin yaydığı ışığın tamamı değil, bir kısmı dünyaya ulaşır diyoruz. Hatta dünyaya ulaşan ışınların bir kısmı da tekrar uzay boşluğuna geri yansır. O halde bu ifademiz yanlıştır. İkinci ifademize geçelim. Ayda gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok azdır demiş. Hayır sevgili öğrenciler, ayda gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazladır diyoruz. Ayın özelliklerini işlerken öğrenmiştik. Üçüncü sorumuza baktığımızda, ifademize baktığımızda ilk dördün ve son dördün evrelerinde güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda değildir demiş. Evet sevgili öğrenciler, yeni ay ve dolunay evrelerinde güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda iken ilk dördün ve son dördün evrelerinde güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda değildir diyoruz. Dördüncü ifademize baktığımızda ay kendi ekseni etrafındaki dönme hareketini yaklaşık yirmi yedi günde tamamlar. Biraz önce size ifade etmiştim. Ay, dünya ve kendi ekseni etrafındaki dönüşünü yaklaşık yirmi yedi günde tamamlar diyoruz. Peki hadi gelin biraz daha konumuzu pekiştirmek için test sorularımızı çözelim. Evet, ilk sorumuza baktığımızda karşınızdaki şekilde dünya, ay ve güneşin görselleri verilmiştir. Buna göre dünyadan bakıldığında ayın güneşten büyük görünmesinin sebebi nedir demiş. Sevgili öğrenciler, biraz önce bahsetmiştim. Ay dünyamıza en yakın gök cismi olduğu için güneşten küçük olmasına rağmen gökyüzünde büyük gözlemleniyor çocuklar. İşte sebebi buydu. Peki hadi bakalım hangi seçenekte acaba verilmiş? Ayın dünyaya olan uzaklığının güneşin dünyaya olan uzaklığından fazla olması. Bu yanlış bir ifade. Ayın güneşten daha büyük olması, bu da yanlış bir ifade çocuklar. Ayın dünyaya daha yakın olması doğrudur. Yakın olduğu için biz büyük gözlemliyoruz demiştik. Ay bir ışık kaynağı olmaması. Evet, ay bir ışık kaynağı değildir ama dünyadan bakıldığında ayın büyük görünmesinin nedeni bu değildir sevgili öğrenciler. Peki devam edelim ikinci sorumuzla. İkinci sorumuz bize diyor ki ay ve özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Dünyaya en yakın yıldızdır demiş. Hayır çocuklar, ay dünyaya en yakın yıldız değildir. Ay bir gök cismidir. Dünyaya en yakın yıldız güneştir diyoruz.
Güneşten aldığı ışığı yansıtarak geceleri dünyayı aydınlatır. Evet, ay bir doğal ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı yansıtarak dünyamızı aydınlatır diyoruz çocuklar. Ama diğer seçeneklerimizi de okuyoruz. Dünyaya olan uzaklığı yüz elli milyon kilometre değildir. Dünyaya olan uzaklığı yüz elli milyon kilometre olan neydi çocuklar? Orta büyüklükteki yıldızımız Güneş'ti. Doğal bir ışık kaynağı olmadığını söylemiştik. Güneşten aldığı ışığı yansıtarak geceleri dünyamızı aydınlatıyordu. Devam edelim ayın evreleriyle ilgili olan sorumuza. Yukarıda ayın ana evreleri bir, iki, üç ve dört ile numaralandırılmış çocuklar. Buna göre dolunay evresinde ayın dünyadan görünümü kaç numara ile gösterilmiştir demiş çocuklar. Biliyorsunuz ki dolunay evresinde biz ayı dünyadan baktığımızda parlayan bir tepsi gibi pırıl pırıl görürüz çocuklar. Yani dolunay evresinde ayı dünyadan tam olarak gözlemleyebiliriz. Peki çocuklar, taralı alanlar bize karanlık bölgeleri ifade ediyor ise o halde ayın dünyadan bakıldığında pırıl pırıl göründüğü evremiz bir numaralı evremizdir diyoruz sevgili öğrenciler. Ve devam ediyoruz diğer sorumuza. Ayın evrelerinin oluşmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş çocuklar. Evet, biliyorsunuz ki biraz önce size bahsetmiştim. Ayın evrelerinin oluşmasının sebebi ay dünyanın etrafında dönüyor ve dünya ile beraber de güneşin etrafında dolanıyor çocuklar. Bununla beraber ayın ışık alan kısımları sürekli değişiyor ve ayın evreleri gerçekleşiyor. İşte sorumuzun cevabını size burada verdim. Ayın doğal bir ışık kaynağı olması değil, ay çünkü doğal bir ışık kaynağı değildir. Ayın yüzeyinin pürüzsüz olması değil çocuklar. Ayın yüzeyinin biliyorsunuz ki dağlar, vadiler, hatta üzerinde çukurlar olduğunu biliyoruz. Pürüzsüz değildi. Ayın ışık alan kısımlarının değişmesi doğru cevabım ayın evrelerinin oluşmasına sebep oluyordu. Ayın dünyadan ve güneşten büyük olması da yanlış bir ifadedir. Çünkü ay dünyadan ve güneşten küçük olan gök cismidir diyoruz çocuklar. Peki bir diğer sorumuzu çözelim. Yukarıdaki şekildeki konumda ayın dünyadan görünümü acaba aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor çocuklar. Ayın evrelerini anlatırken size dünya, ay ve güneşin aynı doğrultuda dizildiği, ayın dünya ve güneşin arasında kaldığı ve dünyadan bakıldığında çocuklar gözlemlenemediği bir evresi vardı, değil mi? Dünyadan bakıldığında gözlemlenemeyen bir evresi vardı ve bu evrenin adının da yeni ay evresi olduğunu ve karanlık olduğunu göremediğimizi söylemiştik. Peki seçeneklere baktığımızda ilk dördün ve son dördünü gözlemliyoruz.
B seçeneğinin dolunay olduğunu ve D seçeneğinde içi taralı olanların bize karanlık bölgeyi ifade ettiğini ve bunun da yeni ay olduğunu işte seçeneklerde görebiliyoruz çocuklar. Devam edelim son sorumuza çocuklar. Güneş, Ay ve Dünya'nın hareketlerinin gösterilmek istendiği yukarıdaki modelde bir, iki ve üç numaralı cisimler acaba hangi gök cisimlerini temsil eder diyor çocuklar. Güneş, Dünya ve Ay'ın birbirlerine göre dönme ve dolanma hareketinin şekillerini size anlatmıştım biraz önce çocuklar. Peki acaba bir, iki ve üç ne olabilir? Biliyoruz ki çocuklar, Ay dünyanın etrafında, Dünya hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında dolanmaktadır çocuklar. O halde bir numaralı gök cismimiz bizim ay olursa, çünkü ay kendi etrafında ve aynı zamanda dünyanın etrafında dolanıyor. İki numaralı cismimiz gök cismi ise, gök cismi dünya ise çocuklar, dünyamızın kendi etrafında döndüğünü ve aynı zamanda güneşin etrafında dolandığını biliyoruz. Ve tüm bu dönme ve dolanma hareketleri yine batıdan doğuya, yani saat yönünün tersineydi çocuklar. O halde bir numaralı gök cismine ay, iki numaraya güneş, üç numaraya da dünya dersek doğru cevabımız B seçeneğinde sıralanmıştır sevgili öğrenciler. Evet, gördüğünüz gibi güneş, dünya ve ay ile ilgili ünitemizi tekrar ettik. Etkinlik ve sorularımızı çözerek birinci yazılı sınavımıza hazırlandık sevgili öğrenciler. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Sınavın